Merhaba dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. 21 Ocak Salı günü BİM marketlere gelecek olan ürünleri inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Bu hafta kiloluk ürünler gelecek BİM marketlere. 2,5 kilogramlık kırmızı mercimek 93 lira. 2,5 kilogram pilavlık bulgur Saban markalı 50 lira. 2,5 kilogram köftelik bulgur 50 lira Saban markalı. 2,5 kilogramlık nohut geliyor bu hafta BİM marketlere 118 lira Saban markalı. Akhisar uslu siyah zeytin 1 kilogramlık cam kavanozda 134 lira 50 kuruş. Kent Boringer markalı karbonat gelecek 1 kilogramlık paketinde 47 lira 50 kuruş. Beyaz sirke gelecek 5 litrelik 79 lira 50 kuruş. Efsane ekonomik pilavlık pirinç gelecek 5 kilogramlık ambalajında 158 lira. 5 litrelik Sunar mısır yağı gelecek 279 lira. Paket margarin geliyor 59 lira 50 kuruş, dörtlü paket halinde satılan bir ürün. 500 gram irmik 21 lira 50 kuruş. Dardanel kalite tonla mısırlı ton balığı 39 lira 50 kuruş. Yayla hazır yemek ve makarna çeşitleri gelecek 27 lira 50 kuruş. Yayla haşlanmış bakliyat çeşitleri de geliyor 22 lira 50 kuruş adet fiyatı. Pastavilla makarna çeşitleri 24 lira 75 kuruş. Pasta Veneta makarna çeşitleri gelecek 44 lira 50 kuruş. Filiz yumurtalı bukle makarna 22 lira 50 kuruş. Tat ketçap aile paketi gelecek. İçinde ketçap ve az yağlı mayonez bulunuyor. Fiyatı 94 lira 50 kuruş. Sevgili dostlarım, sizlerin görmek istediğiniz ürünler neler? Lütfen yorumlarda buluşalım. Barbekü sos geliyor 69 lira 50 kuruş. Sebzeli erişte çeşitleri gelecek 29 lira 50 kuruş. İyotlu tuz 500 gramlık ambalajında 12 lira 50 kuruş. Soğuk havalar için oldukça lezzetli bir ürün. Tahin gelecek 1 kilogramlık ambalajında 119 lira 50 kuruş. Tahinin yanında arkadaşı da geliyor tabii ki. Koska üzüm pekmezi 1300 gramlık ambalajında 115 lira. %100 nar ekşisi gelecek 350 gramlık cam şişede, fiyatı 54 lira 50 kuruş sevgili dostlarım. Baharat çeşitleri gelecek. Kırmızı pul biber isot geliyor. Fiyatı 49 lira 75 kuruş. İnce öğütülmüş yulaf ezmesi gelecek 665 gramlık ambalajında 59 lira. Üçlü puding çeşitleri gelecek 37 lira 50 kuruş. Reçel çeşitleri de geliyor 37 lira 50 kuruş. Portakal ve bal kabağı reçeli çeşitleri var. Lavaş ekmek gelecek 38 lira 50 kuruş. Sütlü Almanya çikolatası gelecek 29 lira 50 kuruş.
Sütlü fındıklı Almanya çikolatası da gelecek. Fiyatı 29 lira 50 kuruş. Toblerone sütlü çikolata gelecek 55 lira. Biskolata frambuaz dolgulu kek geliyor 39 lira. Biskolata pirinç patlaklı sticks 21 lira 50 kuruş. Biskolata çikolata kremalı gofret 25 lira. Milka kakaolu fındık kreması 350 gramlık cam ambalajında 119 lira. Bu da değişik bir ürün. Daha önce hiç görmemiştim bir marketlerde. New Yorkers vanilya dolgulu kurabiye gelecek 55 lira. Falım sakız gelecek. Kutu halinde satılan bir ürün. İçerisinde 100 tane sakız bulunuyor. 84 lira. Popkek Hindistan cevizli mini kek 34 lira. Ozmo mini yumurta 95 lira. Çikolata kremalı rulo gofret 400 gramlık ambalajında 99 lira. Yumuşak şeker marshmallow 28 lira 50 kuruş. Oyuncaklı sakız çeşitleri gelecek 35 lira. Bebeto yumuşak şeker gelecek 29 lira 50 kuruş. Susamlı çubuk kraker 18 lira. Pastil çeşitleri 29 lira 75 kuruş. Çekme helva gelecek 49 lira 50 kuruş. Pişmaniye 29 lira 50 kuruş. Gözaltı serumu 99 lira. Jel gözaltı maskesi gelecek 89 lira fiyatı. Kağıt yüz maskesi çeşitleri 39 lira 50 kuruş. Parfüm çeşitleri gelecek. 100 mililitrelik parfümlerin fiyatı 109 lira. Kadın ve erkek deodorant çeşitleri geliyor 75 lira. Glitterlı jel yüz bakım maskesi 75 lira. Kalem şekilli lip gloss gelecek. Üçlü set halinde satılıyor 139 lira. 16'lı kağıt havlu geliyor 129 lira. 24'lü tuvalet kağıdı 135 lira. Üçlü ıslak havlu paketi 39 lira 50 kuruş. Aylık bebek bezi paketleri gelecek 229 lira. Dudak nemlendirici çeşitleri gelecek 75 lira. Molped hijyenik ped Super Night 65 lira. Molped günlük hijyenik ped geliyor 69 lira fiyatı, 60'lı paket halinde satılıyor. Ten görünümlü içi polar külotlu çorap gelecek 189 lira. Termal külotlu çorap 119 lira. Kadın soket çorap çeşitleri gelecek. Üçlü paket halinde satılan ürünlerin fiyatı 49 lira dostlarım. Erkek soket çorap çeşitleri de geliyor. Onlar da 49 liradan satışta olacak. Çocuk soket çorap çeşitleri 45 lira. Çocuk şardonlu termal soket çorap 39 lira 50 kuruş. Termal soket çorap çeşitleri gelecek. Kadın ve erkek çeşitleri bulunuyor bu çorapların 49 lira 50 kuruş. Yün soket çorap çeşitleri kadın ve erkek çeşitleri bulunacak bu çorapların 29 lira 50 kuruş. Çok güzel bir ürün. Silikon led aydınlatma gelecek. Çocuklar bu ürünü eminim çok seveceklerdir. 275 lira fiyatı. Zeytinyağlı sıvı sabun 3 litrelik paketinde 82 lira 50 kuruş. Bu da çok görmediğimiz bir üründü market raflarında. Çocuk saç aksesuar seti gelecek 199 lira.
Bambu çubuklu oda kokusu çeşitleri gelecek 99 lira. Postiş çocuk toka gelecek 39 lira. Sevgili dostlarım, videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım kanalımıza abone olarak bizlere olan desteğinizi esirgemezsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, hoşçakalın.